Evet, ikinci sınıflar bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Karışık olacak sorularımız. Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve
İngilizce.
İngilizce. Evet, soruyorum. üç kere altı.
On sekiz.
on sekiz. Atatürk nerede doğdu?
Çanakkale. A, a, a.
Selan, Selanik olacaktı. Ee, mevsimlerden en soğuk olan.
Kış.
Evet. üç kere on.
Otuz.
otuz. dört kere on.
Kırk.
beş kere on.
Elli.
elli. altı kere altı.
Otuz altı.
otuz altı. yirmiden on bir çıktı.
Dokuz.
dokuz. dokuz kere üç.
Yirmi yedi.
yirmi yedi. Alfabenin ikinci harfi.
B.
B. Alfabenin son harfi.
Z. B.
Z. Haftanın ikinci günü.
Pazar. Çarşamba. Pazar. Çarşamba.
Haftanın ikinci günü. Pazartesi, salı.
Salı.
Özgür geçti. Evet. üç kere yedi. Üçer üçer yedi tane sayıyoruz.
Yirmi.
yirmi çok yakın. yirmi değil. Çok, çok yakın. yirmi bir olacaktı. on kere sıfır.
Sıfır.
Evet, sen mi söyledin? on kere on.
Yüz.
yüz. ondan altı çıktı.
Dört.
dört. dört kere beş.
Yirmi.
yirmi. yirmi, on beş daha.
Ver yirmi sekiz.
yirmi, otuz beş doğru.
Yirmi sekiz.
kırkın yarısı.
Yirmi. Yirmi.
yirmi.
Ay.
yüzün yarısı.
Elli.
elli. kırkın yarısı.
Yirmi. Yirmi.
yirmi. ellinin yarısı.
Yirmi.
yirmi değil, devamı var. ellinin yarısı.
Otuz.
Hayır, ellinin yarısı yirmi, yirmi beş. Bravo. Evet. Arka taraf sessiz oluyoruz. Yılın beşinci ayı.
elli.
O... Ne ellisi kız? Yılın beşinci ayı diyorum.
Mayıs.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Geç bakalım. Evet. beş sayısının üç katı.
Sekiz. Yedi.
beşin üç katı. Çarpma yapacaksın.
Dokuz.
Hayır, çarpma yapacaksın. beş kere üç.
On beş. On beş.
On. Evet, Sıraç önce bildi. Maalesef. Evet, dokuz kere on.
Doksan.
doksan. Kalem kelimesi kaç hecelidir?
Dört. Beş.
Hayır, hayır. Heceli diyorum ben.
Beş.
Hayır.
Altı.
Kalem iki heceli olacaktı. Evet, alfabenin dördüncü harfi.
A, B, C, Ç, D.
Dördüncü harfi.
B, C, Ç, Ç.
Ç. Evet. on kere on.
Yüz.
yüz. Doğru. yüzden yirmi çıktı.
Seksen.
Süpersin. seksenden yirmi çıktı.
Altmış.
Altmış, evet. altmıştan yirmi çıktı.
Kırk.
kırktan yirmi çıktı.
Yirmi.
yirmi. Özgür, Eylül'ün yanına geç. dört kere sekiz.
Ee, dört kere sekiz. Otuz iki.
Aferin. Evet, bu sefer değişik insanlar, değişik arkadaşlar kaldılar. Evet, şöyle bir bakalım. Bir soru daha soruyorum. Hmm. İngilizce'de pencere.
Gol.
Window olacaktı. İngilizce'de kitap.
Book.
Book. İngilizce'de kalem.
Sol.
Kalem. Kalem, pen. Duymadınız mı hiç? İngilizce'de maymun. Öğrenseydiniz, araştırın. Hayvanlar İngilizce'de. Evet, monkey olacaktı. İngilizceniz düşük galiba. Sakin ol, şampiyon. Evet, İngilizce'de brown. Brown.
Mavi. Mavi. Kırmızı.
Kahverengi olacaktı. Evet, üç kere sekiz.
Yirmi dört.
yirmi dört. Evet, yarı finale kalanlar bu arkadaşlar, bir alkışlayalım yarı finali.
Soruyorum. Soruyorum. Traktör kelimesi kaç hecelidir? üç. Finale kaldı Yasemin. Alkışlayalım. Rakibi Barış mı yoksa Ömer mi?
Rakibi kim olacak?
Soruyorum. Hayır. Soruyorum. Kaç tane ay var?
On iki.
on iki.
Hocam hocam
Son soru. Soruyorum. Bir yılda, bir yılda kaç hafta var? Hayır, on iki ay var. Kaç hafta var diyorum. Şu arkadaki sarı şeyi inceleyenler bilecek. Bak buraya bakıyorsunuz, buraya. Sarı şeyi inceleyenler. Hayır. Orada zaman çizelgemiz var. Zaman çizelgesinde yazıyor.
Otuz iki.
Hayır. Bir yıl elli iki hafta. Başka soru soruyorum finale. Hazır mısınız?
Hazırım.
Yavru vatan neresidir? Kıbrıs olacaktı. Maalesef. Evet. Benim adım ve soyadım kaç heceli?
Beş.
Beş doğru. El sallayın, kapatıyorum.